Değerli velilerimiz, bir eğitim öğretim dönemi daha geride bıraktık. Kuşkusuz iki bin yirmi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de salgın hastalığın gölgesi altında geçti. Yeni dönemin herkes için sağlıklı ve mutlu bir yıl olmasını dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. İstek Anaokulları olarak bu süreçte gerek öğrencilerimizle gerekse siz velilerimizle mevcut koşulları en olumlu şekilde yaşantımıza uyarlayacağımız ve psikolojik sağlamlığı merkeze aldığımız bir program ile bir arada olduk. Bilindiği gibi okul öncesi dönem çocuğun kişilik gelişimi ile bedensel, duygusal, zihinsel ve sosyal gelişimi açısından en önemli dönemdir. Çocukların bu alanlardaki gelişimlerinin yüzde yetmişi sıfır altı yaş döneminde tamamlanır. Bu anlamda okul öncesi dönem çocukların ilköğretim sürecine hazırlanmaları açısından da önemli bir dönemdir. Özellikle üç altı yaş gelişim döneminin çocuğun daha girişken, meraklı ve bilgiye ihtiyaç duyduğu bir dönem olduğu göz önünde bulundurulduğunda çocuklarımızın dahil olduğu okul öncesi programını hem gelişimlerini destekleyici hem de sosyalleşmelerini sağlayıcı bir etkisi olduğunu vurgulamak isterim. Öğrencilerimiz sosyal ve akademik gelişimlerine katkı sağlayacak birçok etkinlik dönemi tamamlarken tatil sürecinde de belirli bir program çerçevesinde etkinlik planlamak oldukça önemlidir. Tatil çocuklar için dinlenme, eğlenme, aileyle zaman geçirme dönemi olmasıyla birlikte tamamen sorumluluktan uzak bir dönem halinde de gelmemelidir. Çocuklarımız okulumuza döndüklerinde uyum süreçlerini desteklenmesi ve kazanmaya başladıkları sorumluluk duygusunun pekişmesi için bunu öneriyoruz. Dilerseniz daha detaylı tatil dönemi önerilerimizi sizin için hazırladığımız videoda izleyebilirsiniz.